Evet arkadaşlar, burası şu anda İsviçre'nin Appenzeller bölgesindeyim. Karşı tarafı Avusturya, Rheintal diyorlar. Karşı dağlar Avusturya. Hüseyin, hoş geldin. Aleyküm selam. Karşı tarafı Almanya. Zirveler bu şekil gözüküyor buradan. <clears throat> Nasılsın Hüseyin, iyi misin? Bak Avusturya'ya da gör en azından. Bak şu karşıki yerler hepsi Avusturya. Bak yaklaştırayım. İyiyim Hüseyin. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Sesim geliyor değil mi? Ha, bak karşıları Avusturya. Liechtenstein var. Şu tepelerin olduğu yer krallık. Da arkadaki dipteki dağlar İtalya'ya gösteriyor. Böyle bu şekilde dip tarafa gittiğim zaman, şu tarafa da gittiğim zaman Almanya geliyor. Almanya'nın dağları. Buralarda İsviçre'nin şehirleri. Bak yaklaştırayım. Tabii ki yakın ama dağlar falan işte İtalya falan böyle yakın gözüküyor da aslında yakın değil. Karşısı Avusturya mesela aslında. Almanya, Avusturya, İsviçre zaten birbirine sınır. Ben işte bu dağdan, bu yoldan aşağı ineceğim. Sonra ileride şu karşıdan şu ormanların arkasında köye çıkacağım. Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sarp.
Bak uzaklaştırayım, daha güzel manzara var böyle. Arkadaşlar beğenirseniz sevinirim. Yukarıdan beğeniye tıklarsanız sevinirim. Hava da güzel bugün, çok güzel. Burada bir tane anıt var. 1405 yılı ve 1905 yıllar arasında. Teşekkür ederim Sarp. Teşekkürler canım, ben de olurum. Emin ol. Bak şu arkadaki dağlar İtalya. Buralar İtalya dağları. Az bu tarafına geldiğin zaman da Liechtenstein krallığın olduğu yerler. Bakın size şöyle yaklaştırayım. Burası Avusturya. Şu küçük tepenin olduğu yer Avusturya. Burada ırmak geçiyor bir tane. Irmağın öbür tarafı Avusturya, bu tarafı İsviçre. Selametle. Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ah. Hava da güzel. Harika bir hava var bugün. Rüzgar var ama burada tepe çünkü. Bak İtalya'nın dağları burası. Şu arkası. Teşekkür ederim Rüzgar. Teşekkür ederim kardeşim. Ben de olurum, merak etmeyin. Çok sağ olun. Beğenirsen yukarıdan sevinirim. Ben de abone olurum hepinize. Merak etmeyin. Hemen olurum. Aynen yaktım bir sigara ya. Böyle bu manzarada güzel bir sigara içiliyor. Şu dumanların olduğu yer Feldkirch. Avusturya'nın bir şehri. Bak burada Götzis diye bir şehir var. Götzis. Arka tarafta Deniz var. Burası Altstätten. Aynen vallahi nargile de içilir burada var ya, semaveri yakacaksın burada. O kadar güzel bir manzara var ki biraz sonra bir yarım saat bir saat gideceğim. Başka bir yere geçeceğim. Fünf Länder Ausblick diyorlar. 5 devleti görüyorsunuz oradan. Orası çok güzel bir yer.
Aynen vallahi billah. Götsiz. Ya burada mangal yapamazsın işte, onu yapamazsın. Bak burada böyle bir yer yapmışlar buraya. Buraya mangal yapma şansın yok yani. Türkiye'de burası her gördüğüm yerde mangal yapayım. Ya Şafak, işte görüyorsun bak, götsiz dediğim yerde şurası. Tam burası oluyor. Bize göre tuhaf bir isim ama onlar için normal bir isim. Ya tren gelecek bir tane. Bak buradan tren var. Çok yokuş burası. Farkındaysanız burada dişliyle çıkıyor yukarıya. Dişlerle, halatlarla bağlanıp o şekilde çıkıyor tren. Oha. Bak buradan da bu dönüyor. Buraya hayvanlar girmesin diye. Aynen, değişik isim. Bize tuhaf. <laughs> Bize tuhaf geliyor. Ama bunlar için normal. Ya havada bugün çok güzel. 4 derece. Güneş var. Yine evden uzaklaştım. Yine 120 kilometre yol geldim. Bak buralara falan hep çift evleri bunlar. Çiftlik evleri. İnekler var buralarda. Burada hayvancılık, aşırı hayvancılık var. Denk gelirsem bir gün size ahırlar çekeceğim. Nasıl hayvancılık yapıyorlar. Ama buradaki hayvancılık nasıl diyeyim size? Herifler kendileri üretiyorlar her şeyi. Bir tek yem dışarıdan alıyorlar sanırsam. Otunu, sapını, her şeyini kendileri yapıyorlar. Ah, ama rüzgar var, soğuk da var. Ya şu ağaç çok büyük bir ağaç. Kim bilir kaç yıllık bilmiyorum ama gövdesini 4 kişi, 5 kişi sanırsam tutamaz. Hüseyin, ben şu anda raporluyum canım. Ben şu anda raporluyum. Omuzumdan ameliyat oldum ya. En azı yaklaşık 6-8 ay çalışmam. Yok değilim, emekli değilim.
Ya normalde benim şu anda araba kullanmam yasak. Araba otomatik ya. Onun için kullanıyorum. Dikkat ediyorum daha doğrusu. Bak şu ağacın gövdesine bak. O kadar kalın ki. Şuna bak. Ne kadar kalın bir ağaç. Bak buranın evleri, Appenzeller diyorlar buraya. Buranın evleri bu şekil. Böyle küçücük küçücük camları var. Bakın. Teşekkür ederim canım. Ama bu yerde kimse oturmuyor. Buraya küçük kilise yapmışlar. Buradan doğru böyle bu şekil. Aynen ya, çok kalın bir ağaç. İnan bana çok, ama çok yüksek değil ama çok kalın. Vardır 200-300 yıllık. Bak bir tane bayan tek başına yürüyor bak. Yürüyüş yapıyor, spor yapıyor. Bizde olsun da gelsin yapsın, değil mi? Hepsi orman, çam ağaçları. Benim taka yine burada. Ya bu tren ne zaman gelecek bilmiyorum. Ona da bakmadım. Neyse Hüseyin. Ben şimdi kapatacağım tekrar. Yolu devam edeceğim. Başka bir yerden tekrar canlı yayın yaparım. Tamam canım. Tamam, görüşmek üzere. Hadi görüşürüz canım.